أسمعته آيات قرآني بترتيل جميل، حدثته عن قصة التحرير جيلا بعد جيل، ووقفت في حطين أقطف زهرة الأمل النبيل، ورأيت في جالوت ماء النيل يبتلع المغول. بكتائب الإيمان، بكتائب الإيمان.
Ablacığım ne yaşadın? Yani daha önce ne sıkıntıların vardı? Bir dinleyelim seni.
Şimdi öncelikle yani izleyenlerin de bilgisi olsun istiyorum. Benim e, özetim on bir yıl önceden başlıyor. on bir yıl önce e, müthiş bir şekilde kusmayla gelen bir rahatsızlık, sıkıntılar, agresiflik e, ve bunun yanı sıra tamamen kendini kaybetme e, ve canavarlaşma diyeyim, öyle söyleyeyim. E, gitmek istiyorum, dereye gitmek istiyorum. İnsanlar tuttuğu için onlara zarar veriyorum ve bilincim yerinde değil. Bu kadar değişim gösteren bir rahatsızlığım vardı. Daha sonra on bir yıl boyunca gezmediğim hoca, gitmediğim yer kalmadı desem yeri var. Her türlüsünü gördük. Ee, birçok hüsrana da uğradık. Ama bir gün internette Furkan Hocam'ın sitesini gördük. Bunu da denemek istedim. Çünkü yani kaybedecek hiçbir şeyim yoktu.
Yani bir rukye tedavisi mi kalmıştı yapmadığın?
Evet, yapmamıştı. Yapmadım, o kalmıştı. Rukye tedavisi kalmıştı. Bunun yanı sıra bildiğimiz yani gün içerisinde, güncel yaşamın da bilindiği gibi birçok tedaviyle tedavi oldum. Ama e, hiçbiri fayda vermedi. Evet, rahatlamalarım oldu. Artık iyileştim dediğimde daha sonrasında tekrar nükseden rahatsızlıklarım da oldu. Hayal kırıklıklarıyla birlikte. Fakat e, rukye tedavisi çok ilginçti. E, acayip sıkıntılarla birlikte başlanılan çok meşakkatli bir tedaviydi benim için. E, çok yabancıydı. Fakat sonunda bu şekilde olabileceğinin umudu vardı. Ha evet, daha önceki yaşadıklarıma göre ya bu da öyle mi olacak dediğim de vardı. Yani şeffaf olmak gerekiyor. E, rukyelere başladım. Zeytinyağı vardı. Yine sularımız devam etti. Yani tedavimiz gereği hocamın söylediği gibi. Hepsini uygulamaya çalıştım ve canı gönülden hiçbir şekilde aksatmamaya çalıştım.
Hacamat da yaptırdın.
Hacamat e, daha sonrasında hacamat da yapıldı. Gerçekten e, ilk zamanlar hani rukyelerde de üçüncü aya döndük hocam.
Kaç ay oldu şimdi senin tedavi yapılan? Bu üçüncü ayın şimdi artık kaç haftadır e, hiçbir tepkin yok?
Üç, üç haftadan beri hiç tepkim yok.
Üç haftadır yani yaklaşık yedi, on dört, yirmi gündür hiçbir tepkin yok.
Evet.
O sıkıntıların kaldı mı?
Kalmadı. Yani hiçbir şekilde kalmadı.
Hiçbir şeyin artık yok. O kalp sıkışmaların, tepkilerin, titremelerin hepsi geçti.
Göğüs sıkışmalarım hiçbir şekilde yok. Ee, yani daha öncesinde rukye yapılırken ellerim dönüyordu, kalbim aynı şekilde sıkışıyordu, göğüs sıkışmalarım oluyordu, el uyuşmalarım oluyordu. Hatta bacaklarımda ters dönme kasılmalar oluyordu.
Hepsi geçti.
Ee, hiçbir şekilde artık rukye tedavisinde yani rukye dinlerken Hiçbir şekilde bir tepki vermiyor.
Aynı zamanda ruhsal yönden de biraz e, psikolojik olarak da çok iyi rahatladın değil mi? Ruhsal yönden de kendini artık güçlü hissediyorsun.
Evet, evet.
Yani yarın bir cin musallat olsa sana misal kim galip çıkar?
Kesinlikle. Ben.
Sen galip çıkarsın.
Evet.
Niye? Çünkü onlar daha aciz varlıklar. Biz daha güçlüyüz.
Evet. Daha
İslam'a, Kur'an'a sarıldığımız müddetçe daha da inşallah e, onlardan daha güçlü oluruz. E, aynı zamanda namazımız artık devamlı.
devam ediyor.
İbadetlerimiz iyi, tesettürümüz daha düzgün biraz daha.
Evet. Kesinlikle.
İnşallah daha da düzgün olacak. Komple siyah, siyaha dönecek İnşallah Allah nasip ederse böyle.
İnşallah. İnşallah.
E, artık rukyeleri çıkaracağız aradan. Sabah, öğlen, akşam günde üç vakit rukye vardı. Şimdi onun neyle dolduracağız onları?
Hı hı. Kur'an-ı Kerim'le dolduracağız.
Artık rukye yerine Kur'an koyacağız.
Evet.
Çünkü Kur'an zaten komple bir rukyedir. Okuma, bütün ayetleri şifa için okunabilir.
Kesinlikle.
Artık Kur'an'ı hayatımıza e, adapte edeceğiz.
Adam.
Kur'an'ı hayatımıza koyacağız ve Kur'an'a uygun bir hayat yaşayacağız bundan sonra inşallah.
Kesinlikle.
Doğru mu?
Kesinlikle.
Helallerden, e, Allah'ın helallerine itaat edeceğiz. Allah'ın haramlarından kesinlikle kaçacağız ki bize hiçbir şey musallat olmasın.
Haramlardan olmayacak.
Bu tip rahatsızlıklar yaşamayalım. Evet.
Çünkü o, onları, onlar daha öncesinde de ben hani bu inançlar olmasaydı, şu an sizden öğrendiğim çok farklı tüyolar var onlara karşı. Ben onların çok daha güçlü olduğunu zannediyordum. Ee, onlar beni istediği şekle sokabiliyor inancı vardı. Ama şu an birazcık daha farklı bakıyorum.
Onların öyle olmadığını gördük. Bizim daha güçlü olduğumuzu gördük.
Kesinlikle.
Yeter ki sabredelim, programımıza devam edelim.
Kesinlikle.
Her, her hastalık, bak senin üç ay oldu mesela değil mi?
Evet.
Her hasta, bazısı on günde iyileşir, bazısı yirmi günde. Bu bir imtihandır. Bunu imtihan olarak düşünmeliyiz.
Evet.
Bazısı bir ayda iyileşir, bazısı senin gibi üç ayda iyileşir, bazısı beş ayda iyileşir.
Yani.
Bize düşen verilen programları sabırla yapmak ve programı yaptıkça da zaten e, rahatlamalar yavaş yavaş ne yapıyor? Cinin gücünü kırarak, sihirin gücünü kırarak ne yapıyoruz? Yavaş yavaş rahatlamalar geliyor.
Yavaş yavaş. Evet.
Evet, son olarak söylemek istediğim bir şey var mı?
İnşallah Rabbim tüm hastalara da bu rukye tedavisiyle şifa vermeyi nasip eder. Ben rukye tedavisini gerçekten herkese tavsiye ediyorum.
Amin. Evet. Sana teşekkür ediyoruz bu konuşmayı yaptığından dolayı.
Rica ederim.
Allah tekrar şifanı daim kılsın inşallah.
Rica ederim. Ben size teşekkür ederim. Allah razı olsun.